2026 FIFA Dünya Kupası Afrika Elemeleri Play-off finalinde Demokratik Kongo Cumhuriyeti'ne seri penaltılarda elenerek kupa hayalleri son bulan Nijerya'da Victor Osimhen, sakatlık nedeniyle oyunu yarıda bıraktı. Müsabakanın ikinci devresinde yer alamayan Osimhen, sakatlığı sonrası gözyaşlarını tutamadı. Karşılaşmanın ardından açıklama yapan Nijerya Teknik Direktörü Eric Chelle, Galatasaraylı golcünün arka adalesinde ağrı hissettiğini ve bu nedenle oyundan alındığını kaydetti. Dünya Kupası Afrika Elemeleri play-off yarı finalinde Gabon'u 4 golle geçerek finale adını yazdıran Nijerya'da 2 golle yıldızlaşan Osimhen, Demokratik Kongo ile oynanan final müsabakasına da ilk 11'de başladı. İkinci yarıya çıkmadı, ilk devresi 1-1 eşitlikle sona eren karşılaşmada Osimhen, ikinci yarıda sahada yer almadı. Galatasaray'ın 26 yaşındaki golcüsü, müsabakanın 46. dakikasında yerini Akor Adams'a bırakırken oyundan alınma sebebi merak konusu oldu. Gözyaşlarını tutamadı. L'Equipe'in haberine göre, Demokratik Kongo maçının ikinci yarısında sakatlığı nedeniyle oyundan çıkan Victor Osimhen, soyunma odasına giderken gözyaşlarına hakim olamadı. Victor Osimhen, uzatmaya giden Nijerya Demokratik Kongo maçını kenarda takip etti. VICTOR Osimhen için açıklama, Nijerya Teknik Direktörü Eric Chelle, Osimhen'in oyundan çıkmasıyla ilgili olarak Osimhen devre arasında bacağının arkasında hissettiği rahatsızlık nedeniyle oyundan alındı. Açıklamasını yaptı. Osimhen kupaya veda etti. Demokratik Kongo, Dünya Kupası Afrika Elemeleri play-off finalinde Nijerya'yı seri penaltılar sonucunda 4-3 mağlup etti ve konfederasyonlar arası play-off maçlarına katılmaya hak kazandı. Victor Osimhen ve Beşiktaşlı Wilfred Ndidi'nin Dünya Kupası hayalleri son buldu. Osimhen maçı kenardan takip etti. Ruanda maçında da sakatlanmıştı. Galatasaray'ın yıldız forveti Victor Osimhen, Eylül ayındaki milli arada Nijerya milli takımı formasıyla Afrika Dünya Kupası elemeleri kapsamında oynanan Ruanda maçında sakatlanmıştı.